Allah kahretsin Cemal. Beni buna sen zorladın.
Anne? Ben ışığı açık görünce bir bakayım dedim sana. Uyuyamadın mı?
Uyuyamadım.
Ben de uyuyamadım.
Ne oldu? Canını sıkan bir şey mi oldu?
Yok. Boşuna demiyorlar en huzurlu yer anne kucağı diye. Anne?
Hı.
Sen ağladın mı?
Yok.
Hayır ağlamışsın işte, gözünden belli. Ne oldu? Kim üzdü seni? Çilem değil mi? Hayır tabii ki, başka kim olacak ki sanki? Ne yaptı yine? Hayır ben anlamıyorum ki kime çekmiş bu kız? Babam mı böyleydi? Hayır, sana bakıyorum sen pamuk gibi bir kadınsın. Çilem huysuz, inatçı, asabi bir tip.
Yok. Çilem bir şey yapmadı. Ben sizi düşündüm. Duygulandım öyle. Düşünsene, onca yıl ayrı kaldık birbirimizden. yirmi dört yıl. Bir ömür. Şimdi ise kavuştuk. Şu kısacık zamanımda ömrümde mutlu olmadığım kadar mutluyum ben şu an.
Hem de daha bir sürü mutlu günümüz olacak. Hatta hepimiz evlensek bile senin dizinin dibinden ayrılmayacağız. Burada yaşayacağız.
Kocalarınızla.
Evet.
Kabul edecekler mi bakalım?
Edecekler tabii ki. Etmeyen bu evden kız alamaz. Şart koşarız. Hatta sözleşme yaparız. <laughs>
Deren, seni, kardeşlerini, dünyadaki her şeyden çok seviyorum. Bunu sakın unutmayın. Tamam mı?
Söyle.
Abi, Sadullah'ın izini bulduk. İzmir'de Tevfik abinin mekanında takılıyormuş. Dün de gelmiş. Bir süre buralardayım demiş Tevfik abiye.
Memo. Sakın oradan ayrılmayın. O tekrar gelecektir oraya.
Aynen abi. Bekliyoruz bakalım.
Nerede kaldığını da öğrenin. Her şeyden haberdar edin beni.
Baş üstüne abi.
Az kaldı Sado. Az kaldı. Paşa paşa öteceksin fabrikayı kimin yaktığını.
İpek?
Deren ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın. Karanlıkta oturmuşsun öyle.
Uyku tutmadı. Oturdum ben de. Sen nereden böyle? İpek konuşsana.
Deren söyleyeceğim ama kızmayacaksın. Sinan'ın yanından.
Sinan'ın yanından mı? İpek sen iyi misin? Sen Sinan'la hala normal bir arkadaşlık kurabileceğini mi sanıyorsun?
Ben ona güveniyorum.
Güveniyor musun? Güvenme. Tekin Mali'nin oğlu o sonuçta. Bence artık görüşmemeniz lazım bile. Tamam evet belki ihbar etmedi bizi polise. Ama bu hiçbir zaman etmeyeceği anlamına gelmiyor.
Etmeyecek. Biliyorum. Sinan bana aşık oldu.
Böyle mi söyledi sana?
Evet.
Peki sen? Sakın bana ben de aşık oldum deme. İpek sen kafayı mı yedin? Tamam ben şu anda seni yargılamıyorum, beni yanlış anlama. Ama bu Sinan ya Sinan. Öldürdüğün adamın oğlu. Başka adam mı kalmadı aşık olacak?
Hoşça kal kızım. Hoşça kal anneciğim.
Anne. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey kızım. Hadi sen uyu. Uyu.
Hı?
Aldın mı Cahide Hanım'ı?
Aldım Cemal Bey.
İyi tamam, derhal buraya getir.